Evet, çevre hesaplarına devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde verilen A B C eşkenar üçgeninde sarı ve mavi boyalı bölgelerin, burası sarı burası mavi, çevre uzunlukları eşittir. D C on santimetre olduğuna göre A B C eşkenar üçgeninin çevresi kaç santimetredir? Şimdi şu sarı bölge ile mavi bölgenin çevreleri eşitmiş. Şekil bir eşkenar üçgen olduğuna göre A B uzunluğuyla A C uzunluğu da eşit. E bakın şu ortadaki kırık iki parçada da var. O zaman bu da eşit. O zaman şu B D ile D C'nin de eşit olması lazım. on. E ne oldu? Bakın bir kenarını bulduk yirmi. Eşkenar üçgen dediği için diğer kenarları da yirmi santimetre. yirmi çarpı üç cevabımız altmış santimetre. Şekilde verilen A B C ve D A E üçgenleri eşkenar üçgenlerdir. A B C üçgeninin çevresi otuz santimetre. otuzu üçe böldük on. O zaman bakın A B on, B C on, A C de on. D A E eşkenar üçgeninin çevresi on sekiz santimetre. D A E bakın D A E burası da on sekizmiş. on sekizi üçe böldüm altı. O zaman şurası altı. Bakın hepsi altı. Bütün on. Burası altı ise geriye kaç kaldı? dört santimetre kaldı. Yukarıdaki şekil eşkenar üçgenlerden oluşmaktadır. A B yirmi sekiz santimetre olduğuna göre şeklin çevresi kaç santimetredir? E bakın bir, iki, üç, dört tane aynı birim var. Eşkenar üçgenlermiş ya. yirmi sekizi dörde böldüm yedi. Yani şu parçalardan her biri yedi birimmiş. yedi santimetreymiş. E kaç tane var? üç, altı, dokuz, on iki tane var. O zaman on iki ile yediyi çarpacağım. on iki ile yediyi çarptım. seksen dört santimetre ne yaptı? Yaptı. Cevabımız seksen dört santimetre. Şekildeki A B C üçgeninde B C altı santimetre, A C de A B'nin iki katı. Bakın çarpma var. A C, A B'nin iki katı. Hangisi küçük? Bu küçük. Bakın burası bir katsa burası da iki katmış. E kat problemi çevresi yirmi bir santimetre olduğuna göre yirmi birden altıyı çıkardım on beş. on beş üç kat. üçe böldüm beş. Yani bir kat beş, iki kat beş kere iki on. A C'yi sorduğuna göre cevabımız D şıkkı. Beşinci sorudayım.
Şekildeki tüm üçgenler eşkenar üçgendir. Şimdi üçgenler eşkenar üçgen ama boyutları farklı gördüğünüz gibi. A B uzunluğu yirmi dört santimetre. A B yirmi dört. Bakın küçükten bir var, bir büyük birer tane var hepsinden. Yan kenarlarını alsam birer tane de burada var bakın. Şimdi şunların toplamı yirmi dört. E, yandaki kenarlar da aynı olacak. yirmi dört. Çünkü bunlar eşkenar üçgenler. E, bu kenarların toplamı da aynı olacak. Bu da yirmi dört. O zaman ne yapacak? üç tane yirmi dört yetmiş iki santimetre yapar. Cevabımız B şıkkı. Her birinin çevre uzunluğu on beş santimetre olan eşkenar üçgensel bölge ile oluşturulan yukarıdaki düzlemsel bölgenin çevresi kaç santimetredir? Şimdi şeklimizin çevresi on beş. Bir kenarına ihtiyacımız var. on beşi üçe böldüm beş. Yani şu kenarların her biri beş. E zaten şeklin bir eşkenar üçgen olduğu için on, yirmi, otuz santimetre diyorum. Evet, yedinci sorudayım. Şekildeki A B C D bir dörtgeni bir dikdörtgen. Hemen dikdörtgen ne demek? Karşılıklı kenarları eşit demek. Bura otuz üç ise karşımda otuz üç. Güzel. A E D üçgeninin çevresi kırk sekiz santimetre. A E D'nin çevresi kırk sekiz. kırk sekizi üçe böldüm. Ne yaptı? on altı santimetre yaptı. O zaman şuralar on altı santimetre bakın. Burası on altı ise karşısındaki kenar da on altı. O zaman şeklin çevresi bakın. otuz üç, on altı, otuz üç, on altı, on altıdır. Değil mi? Dörtgen, pardon, dikdörtgenin çevresini soruyor. on altıdır. Tamam. O zaman iki tane otuz üçüm var. Ne yapar? iki çarpı otuz üç altmış altı yapar. iki tane de on altım var. iki çarpı on altı otuz iki yapar. Topladım. doksan sekiz santimetre yapar. Kenar uzunlukları iki santimetre ve sekiz santimetre olan dört eş dikdörtgenin şekildeki gibi konulması ile içeride oluşan beyaz renkli dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetre olur? Peki. Kenar uzunlukları iki ve sekiz santimetre. Şekilde gördüğüm boyalı kısımların hepsi aynı. Kısası iki, uzunu sekiz. Bak, kısası iki, uzunu sekiz. Kısa kenar iki, uzun kenar sekiz. Şimdi biz beyaz şekli aradığımız için burası sekiz ise bunlar da sekiz. Uzun kenarını bulduk. Şimdi kısa kenarına ihtiyacım var. Dikdörtgenimin kısa kenarı iki. Bununki de iki. iki, iki daha dört. E tamamı kaç? sekiz. sekizden dört çıktı. dört kaldı. O zaman içerideki beyaz bölgenin kısa kenarı dört arkadaşlar. O zaman ne yaptık? dört, dört daha sekiz.
üç kere sekiz yirmi dört santimetre yaptı. Cevabımız Bursa. Dokuzuncu sorudayım. Yukarıda verilen A B C D dikdörtgeninin çevresi otuz dört santimetre, A C on üç santimetre. Şimdi A C köşegen, kenarla bir ilgisi yok. Şu anda bilmediğim bir bilgi. A B C üçgeninin çevresinin uzunluğunu soruyor bize. A B C'nin çevresi. Biz şunu biliyoruz. Dikdörtgenin çevresini bulurken ne yapmıştık hatırlayın. Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp iki ile çarpmıştık. Çünkü aynından burada da var. O zaman otuz dördü ikiye bölersem ki on yedi, on yedi santimetre. Şu bakın A B ile B C'nin toplamını bulurum on yedi. E bana da yeter, zaten toplayacağım çevrede. on yedi, on üç daha otuz santimetre yapar. Tek tek bulamayız. Peki onuncu sorudayım. A B C D karesinin içine kısa kenarının uzunluğu altı santimetre olan K L M N dikdörtgeni çizilmiştir. Kısa kenarı altı. Evet. Karenin bir kenar uzunluğu on beş santimetre olduğuna göre boyalı bölgenin çevrelerinin uzunlukları toplamı kaç santimetredir? Şimdi karenin bir kenarı on beş. Burada on beş. Bakın burada on beş. Toplayacağız çünkü bunları. Burada on beş. Şimdi şurayı bilmiyorum. Burayı da bilmiyorum. Tek tek bulamam. Ama şunu biliyorum ben. Şimdi buranın tamamı on beş. on beşten altıyı çıkarırsam dokuz. Şu tekrar morla çizdiğim bu iki kenarın toplamına eşit olacak. Yani burası dokuz. Aynından burada da var. Bir de burada var dokuz. İki tane dokuz yaptı. E, on beş, on beş, on beş, on beş. Bunlar da dış kenarlar. Bakın şu iki bölgenin çevresini buluyoruz. Arayı çıkartıyorum içinden. Ne yaptı? on beş çarpı dört altmış yaptı. on sekiz de burada var. Ne yapar? yetmiş sekiz santimetre yapar.